Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz arkadaşımız bize spotlarım yanmıyor usta bir bakalım diye çağırdı. Biz şimdi buraya geldik arkadaşlar. Spotlar zannedersem patlamış. Biz yanımızda da spotumuzu getirdik. Anahtarımıza bastığımız zaman spotun bir tanesi yanıyor, iki tanesi yanmıyor. Elektrik tesisatında herhangi bir sıkıntı yok. Spotları değiştireceğiz arkadaşlar şimdi. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Spotumuzu sökerken biraz dikkatli olalım. Dikkatli olalım. Şurada çünkü mandallar oluyor. Bunu sökerken boşluğunuza gelirseniz parmağınızı fazlasıyla acıtacaktır arkadaşlar. Bu arada tavanın arası da iyiymiş. Bu arada spotları değiştirirken anahtarınız kapalı olsun arkadaşlar. Elektrik çarpar yoksa. Bazı arkadaşlar sigortayı komple kapatma gereği duyuyor. Sigortaları komple indirmenize gerek yok. Anahtarı kapattığınız zaman lambanın elektriği kesilecektir arkadaşlar. Bu 15 watt mıydı abi bunlar? 15 watt ama bunun kasası biraz büyük geldi. Onu oraya oturtturacağız abi. Böyle getirebilirsin abi.
Az biraz yaklaştır abi, buraya bir şey göstereceğim. Arkadaşlar bunu takarken şu mandallar alçıpana sıkışıyor arkadaşlar. İlk defa takan arkadaşlar için söylüyorum tabii ben bunu. Önce şu taraftaki ayağımızı takıyoruz şu şekilde. Sonra şuradaki ayağımızı da takıyoruz ama şimdi bunların çapı biraz geniş. Oturmadı. Burayı maket bıçağıyla açacağız arkadaşlar biraz. Abi burayı ben kaldırayım şunu biraz. Eski spotlarla şu an günümüzde yeni üretilen spotların ebatları aynı olmuyor arkadaşlar. Ya büyük oluyor ya küçük oluyor. İstediğiniz markayı alın, hiç fark etmez. Tutturmak biraz zor oluyor. Onun için spot eğer yerine oturmadıysa şu anki gibi bunu böyle bakacağız. Tıraşlayacağız arkadaşlar bunu. Çünkü kurtarmıyor. Payı kurtarmıyor. Şu şekilde kenarlarını ufak ufak almamız gerekecek. Bu şekilde yaptığımız zaman oturacaktır. Şimdi diğeri de aynı o şekilde oldu. Onu da tıraşlayacağız arkadaşlar. Tabi bunu aynı yerden değil de komple eşit bir şekilde dönmeniz gerekecek.
Evet arkadaşlar, spot işlemimiz gerçekleşti. Lambalarımız da çalıştı. Ufak bir aksilik oldu tabii ki ama sizin de başınıza eğer böyle bir şey gelirse maket bıçağıyla ufaktan kenarlarını tıraşlayabilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.